Arkadaşlar, şu anda Rafi'yi bekliyorum. Balığa gideceğimiz beraber arkadaşlarımızı. Herkese günaydın. Şu anda geldiler. Bakalım. Evet, günaydın beyler.
Günaydın.
Selamünaleyküm.
Selam.
Aleykümselam.
Açılmadı mı?
Ya saat kaç ya?
Bu saatte balığa mı gidilir ya?
Ya bak görüyorsun, kendin ağzınla söylüyorsun yani.
Oltaların kralı çıktı.
Evet arkadaşlar, dün Rafi'ye bizim tetik avdan aldık. Rafi oltanı göster istersen.
Bunu alacak mı?
Yok, onlar dışarıda lazım.
Çek elini.
Arkadaşlar da görsün. Canavar gibi tam teknelik.
Bakacak şimdi.
Şimdi beraber biz yola doğru çıkıyoruz. Saat kaç Rafi Bey?
Beş, sabah beş, sabah suyuna çıkıyoruz.
Evet, duydunuz arkadaşlar.
Kova şimdi boş ama akşam görüşeceğiz.
<laughs>
Kova, kova gördüğünüz gibi şu an boş.
Zaten size çekimleri göstereceğim. <laughs>
<laughs> Hop dolmuş. Tabii hop dolmuş. Altı saat.
Öbür kovayı da alsa mıydım arabadaki acaba?
Teknede var bir tekne daha.
Ha, yeter mi?
Aynen.
Ee, limanı dolduralım da.
Şimdi şuradan şeyi göstereyim ben.
Tekneyi.
Şu aradan
Tekneyi şurada, şampiyon buradaydı. Evet arkadaşlar. Teknemiz orada hazır. Şu anda biz tekneye bineceğiz. Tekneye giderken biraz alengirli yollardan geçeceğiz. Evet, görüyorsunuz. Bu şekilde.
Zorlu şartlar altında. Kendimizi
Şunu alacağım mı? Enişte şunu alsana. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan bu arada geçiyoruz. Şimdi ben geçeceğim için yayı şöyle göstereyim nasıl bindiklerini.
geçmeye, geçmeye çalışıyoruz.
Birazdan da ben bineceğim. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bindik. Şimdi gidiyoruz. Geçeceğimiz yeri göstereyim size. Şu aradan geçeceğiz. Şurayı görüyorsunuz. Yalnız tekneye çok uzun boyluların, hadi uzun boylular neyse de değil mi Rafi? Şişmanların biraz <laughs> gelmesi zor. <laughs> Açık açık söyleyeyim. Çünkü şu aradan görüyorsunuz.
sahil yolundan altından.
Sahil yolundan, otobandan devam ediyoruz.
Evet.
Aynen, sahil yolundan otobandan geçiyoruz.
Şu anda Kartal sahilinin altından geçiyoruz arkadaşlar. Yani hafif kafayı kaldırsam kafayı burada bırakırım.
Işık göründü.
Evet.
Şu şekilde. Evet. Birinci level. Yeri daha dar. Şimdi öbürünü için herhalde tamamen alta gireceğiz herhalde.
Tamamen. Tamamen dikkat etmekte fayda var.
Evet.
Evet, kaçan kefalleri gördün mü?
Evet. Hepsi kaçıyorlar şu anda.
Şimdi bak şuradan çıkarken de göreceksin kefalleri.
Evet.
Evet.
Burayı görüyorsunuz arkadaşlar.
Suyun içine dikkat.
Şu anda yeri görüyorsunuz arkadaşlar. Balık oynaklarını görüyor musunuz?
Bak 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 sağda oynaşan sağdakilere bak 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 kefal yavrular.
Evet. Şuraya bak.
Gördün mü bak oynaşan kefal yavrular.
Şunları görüyorsunuz değil mi?
Evet. Gel enişte yanıma.
Şimdicik.
Ya da karşıdan mı çekeceksin?
Denize.
Nasıl yapacaksın?
Yo, oradan çekeceğim.
Gel. Enişte benimkini de ver.
Evet.
Birazcık birazcık gazı tutabilir misin? Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar.
Sana doğru çek. Sana doğru çek. Tekneye bindirmeyelim, evet. Aynen. Gemilere doğru gideceğiz.
Şu arkadaki gemilere doğru gidiyoruz.
Korkmuş var. Kokuyor. Fark ettim.
Balık var. Balık kalmış.
Gördüm gördüm.
Balık kalmış. Kokuyor. Balık girmiş içine.
Ha?
Poşetin içinde balık kalmış. Kokuyor.
Yok. Yok öyle.
Evet, bugünkü
Otur aşağı. Teknede falan kalmıştır. Kokuyor.
Burada bu. Burada.
Orada mı kalıyor?
Poşette.
Ee, yenge boşuna demiyor ev balık kokmuş diye.
Ama yok işte.
<laughs>
<laughs>
Yok işte yok.
Ya içine balık bir şey
balık yok mu içinde?
Hayır hayır.
bir şey damlamıştır. Balık balık suyu damlamış.
Suyu falan damlıyor ya.
Aynen. Onlar kokuyordur.
İsmi neydi?
Cemal. Cemal enişte.
Evet, Cemal enişte, Rafi ve ben.
Bedirhan, Nazlıcan ve Suphi gibi. Biz üç kişiydik.
<laughs>
Nazlıcan, Bedirhan ve Suphi.
Evet arkadaşlar, şu ileride gördüğünüz teknelerin oraya doğru gidiyoruz. Demir almış.
Kartal'la
Tekne demeye de bin şahit gerek.
on numara beş yıldız.
Evet. Benim makine arkadaşlar, hatırlarsınız.
Bugün katliam yapacak.
Evet.
Bu da diğeri.
O da diğeri. Katliamın sahibi diğer vatandaş.
Canavar gibi bir abi bizi bekliyor arkadaşlar.
Deniz çarşaf gibi arkadaşlar, görüyorsunuz. Gram şey yok.
Nerede? Bezin içinde mi kalmış?
Evet. Kokuyu yapan şeyin bezin içindeymiş arkadaşlar.
Akşam evden kovalıyorduk neredeyse ya.
<laughs>
Çok kokuyordu. Poşetin içine düşmüş o işte.
Şimdi birazdan avda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar başladık. Şöyle göstereyim. Geminin dibindeyiz. Şimdi
Victors.
Enişte çek.
çekiyorlar.
Ben de seni bekliyorum.
Beni niye bekliyorsun? Balık geldiyse çek.
Evet. Rafi Bey, duygularınızı alalım.
Su üstünde, su üstünde kıraça var. Kurşunumuz aşağı inmiyor. Gördüğünüz gibi.
Balıklar bırakmıyor, bırakmıyor, bırakmıyor.
Bırakmıyor. Gördüğünüz gibi su üstü.
Evet. Evet, görüyorsunuz.
Aşağı kurşunu indirmiyorlar. Bir daha deneyeceğiz şansımızı şimdi.
Yani balık balık yok diyenlere gelsin. Yani balık yokmuş. Nereye yok?
Balık diyenler Rafi pazarlamaya.
Yok diyenler gelsin balık tutturalım.
Arkadaşlar. Evet.
Balık tutmayı öğretelim.
Rafi Bey ücretsiz kurs veriyor. Balık nasıl tutulur kursunu veriyor.
Şekil C bir A'da göstereyim, gelsinler.
Evet. Şimdi atıyoruz.
Kıraçalar su üstünden izin verirlerse dipten büyük balık çekeceğiz çapanın dibinden.
İnşallah.
Ben de gemiye sırtımı vermişim arkadaşlar. <laughs> Arkamı sağlama aldım.
<laughs> Evet, sırtı sağlamda. Eniştemin sırtı sağlamda.
Ben de bir taraftan size video çekerken de bak, evet, görüyorsunuz.
Bak indirmiyorlar enişte, görüyor musun bak. Aşağı indirmiyorlar. Sen de mu- muhtemelen doldurmuşsundur ama görüyorsun bak.
Yok, ben hiçbir şey yapmadığım için ha işte terbiyesizler.
Evet, kurşunum aşağı inmiyor, görüyorsun. Çekelim bakalım. Yapacak bir şey yok. Kıraçalar bugün bize kurşunumuzu aşağı indirmeyecekler. Belli oldu.
Şeyi biraz
Biraz daha büyük istavriti tutmak için uğraşıyoruz
kurş, kurşunları mı büyütsek?
Evet.
ama izin vermiyor kıraçalar.
Ama tabii aşağıya doğru gelmeden evet görüyorsunuz.
Yapacak bir şey yok.
Yani burada balık şov şampiyonda devam ediyor. Teknemizin ismi de Şampiyon.
Aynen öyle. Şampiyona bekleriz.
Şöyle gösterelim.
Şampiyona bekleriz.
Buyurun. Zaten e, videonun sonunda da Rafi Bey'le bir çekim yapacağız. Orada da zaten ben telefonu alta yazacağım arkadaşlar. E, isteyen Rafi Bey, bizim kanalımızdan arayan ve Tetik Av'dan arayan arkadaşlara
Efendim. Bekliyorum, gelsinler. Saygılar, hürmetler. İlgileniriz.
özel indirimi var.
Söyleyeyim. Yani başka yerlere gidip de uğraşmayın. Gelin burada balığın olduğu yere götürecektir Rafi Bey sizi zaten.
Balığın livarına indirelim onlara.
Ondan sonrası Allah kerim.
Kendi bileklerine kalmış, tutmayı beceremiyorlarsa yapacak bir şey yok.
Evet. Evet.
Bilekleri değilse
Yani Cemal Bey
Bu işin ustası değil ama ona bile
balığı, balığı burada öğrendi.
barı evet burada öğrendim.
Yani itiraf ediyor yani.
Tam burada.
Yalan değil.
Allah Allah indirmiyorlar.
Ee, Rafi Bey'in sayesinde.
Aynen öyle. Sağ olsun kendisi.
Bakın görüyorsunuz.
Bak görüyor musun?
Bıraksalar balık tutacağız da.
Burası tut.
Evet enişte.
Evet, evet gördünüz işte.
Buyur enişte.
Eksik yok.
Şu anda ben çekim yaparken tabii içim gidiyor arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim yani.
Görüyor musun?
Şey değil.
Kim diyor balık yok diye?
Onlu eksik yok.
Eksik.
Balık yok diyen gelsin.
Full.
Yani
Full artı full, iki artı bir, üç artı bir, full dak.
Nereye gidiyoruz?
Arkadan rüzgarı aldık.
evet.
Rüzgarı arkamıza aldık. O rüzgarla hem balık tutuyoruz.
Yalnız bu ben herhalde girmezsem iyidir.
Tamam. Şeye, çapanın ipine takılacağım.
Arkadaşlar. Evet, ben
Takımını kaldır.
Takımı takla ortaya dikkat et.
birazdan şey yapmam gerekiyor.
Evet.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, biraz yorulduk. Evet, Rafi'nin son durumu şeker pancarına dönmüş. <laughs>
Evet hocam sağ ol.
Eyvallah, sağ olasın. Evet, gördüğünüz gibi sandalda kahvaltı keyfi. Biz tüpü evde unuttuğumuz için yapamadık. Evet, şimdi yine balık geliyor herhalde.
Salçalı ekmek yedik. Su içtik.
Salçalı ekmek, su. İşte gördüğünüz gibi sabahtan beri tuttuğumuz balıklar da <laughs> bunlarmış. Balık yok gibi diyeceğim ama yalan söylerim herhalde. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
İkili var, balık var. Nasıl balık yok?
Ya bir dakika ya. Bir dakika, heyecan yaratmayın arkadaşlar.
Heyecan yok.
Uskumru nerede? Uskumru. Uskumruyu çıkart meydana. İşte bak görüyorsunuz. Kuzuyu görüyorsunuz.
Sabah suyunun bereketi.
Halis Muhlis Marmara.
Sabah suyun bereketi.
Evet, şunları da görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Oha, görüyorsunuz. Canlı canlı. Çok heyecanlı.
Şuna baksana, bak bak.
Şimdi uskumruyu zaten yan yana koyduğumuz zaman görürsünüz aradaki farkı.
Ya ama bu da var.
Şu çektiğim tıraşı al.
Evet. Ha, ha, geldi. Ulan ne işin var senin burada?
Yolu şaşırmış o.
E biz hala devam ediyoruz arkadaşlar. Hava çok güzel.
Bir bu kadar, bir bu kadar daha olur.
Yani bizim amacımız ikili varı da ağzına kadar doldurmakta ama bir türlü fırsat vermiyorlar.
Çarpış.
Herkes geliyor, balık var mı diyorlar. Biz de dayanamıyoruz. Tabi var diyoruz. Geliyorlar burada avlıyorlar, gidiyorlar. Doğru değil mi?
Maalesef doğru.
E işte.
Kesinlikle.
Yani bizde yalan da yok, hilaf da yok.
Hala.
T O M.
Yani neyse onu söyleriz değil mi?
Neyse o.
T O M mi? He.
He.
Var da var, yok da yok.
Buradan da T M Cumhur abiye selamlar.
Cumhur abi.
Cumhur abi seviyor seni.
Yavaş.
Kendisi tabi bu aralar Erzurum'dan pek geldiği yok bu taraflara da. Gelsin bir gün onunla da çekim yapacağım zaten şimdi. Ha, şimdi şeyde ya. Orada sürekli program yapıyor.
He.
Ha, evet. Enişte Bey. Heh.
Getirdi yine kıraçayı.
Ya bütün izleyenlere rezil ettin beni. Bir tane balık tutuyorsun. Bir de hayır bir de bunun için kamera açtırıyorsun yani.
Ya daha var gerisi, gerisi burada bak. İşte aha görmüyorsunuz mu? Aha, aha.
Ha, kamera açtırıyor bir de.
Aa, elini yemiş eniştemin.
Açtığı kameraya bak. Yalnız dişlere dikkat et, ondan sonra çıtır
Eniştemin elini yemiş.
Ö ölmüştür.
çıtır yapmasın seni. Evet.
Sizler ömür.
Gemimiz de bu. Bunu Rafi aslında kiralamıştı. Sırf balık için şey yapıyor arkadaşlar.
Tekneye çıkıyor.
Tekneye çıkıyor yani. Fantazi olsun diyor.
Gemi, gemiden tutmak çok keyifli değil.
Yani yüksek mi kalıyor enişte?
Yüksek kalıyor.
Orada belimiz ağrır.
<laughs> He.
Yaşlı.
Ya şimdi oradan atınca aşağıya bir de kurşun inecek.
Ya.
Yok balığı geri çekeceksin.
Balığın olduğu yere gidecek.
Baksana oradan orası dört metre, dört metreden fazla çek aşağı.
He. Ondan sonra yok benim babam şıktı mıktı.
He he.
Yani bana böyle gelmeyin kardeşim.
Sonra hortum tarafına, kıble tarafına gerek yok.
He.
Karıştırmayalım sonra ortamı bile.
Evet. Yani şimdilik böyle biraz daha devam ediyoruz biz arkadaşlar.
Livar az sonra dolar, ondan sonra yavaş yavaş gideriz enişte.
Evet. Livarı, livarı doldurmadan pek gitmeye niyetimiz yok.
Ekmeğimize bakarız.
Adam o kadar pancar oldu. Boşuna mı oldu?
Livar deniyor.
Şöyle göstereyim de. Buna şey yapmasın. Vay beni göstermedi. Vay beni şey yapmadı.
He.
Kameralar önünde
Çekmedi.
Zeki Müren de bizi görecek
ben yoktum.
He.
mi?
Vallahi Zeki Müren. Kolay hacı. Şuradan denize attık mı? <laughs> Ayağına bir şeyine. Zeki Müren'e kadar giderik.
Zeki Müren'e gerek yok.
Ahmet abiye bak. Girdi bak teknenin dibine ha. Tam gıçta ayrılmıyor. Demek ki büyük balık buldu.
Büyük balık orada o zaman.
Evet. O büyük bulduysa ayrılmaz.
Büyükçü o.
Evet.
Bir,
Arkamız çarpmak üzere.
Aman arkamız çarpacak arkadaşlar.
bir büyüğü tek başına hallediyor mu diyorsun?
Şu anda ula bu yirmi metre mi var lan burası? Hayır baksana.
yirmi metreyle
O ne?
Yok. Bu başka bir şey.
yirmi yazıyor ya.
O geminin ağırlık tonaj şeysiyle alakalı bir.
Batıyor ya şimdi, yük aldıkça batıyor.
E, içinde yirmi ton mu var yani? Aha aha.
Al, aldığında.
Aha geliyorlar geliyorlar.
Vallahi geliyorlar. Duyan geliyor.
Oradalar oradalar.
Allah'ım oradalar.
Allah'ım yarabbim, iki tane ya arkadaşlar, bunun için kamera açtırmayın lütfen. Rezil oluyoruz bak.
Elektrik yakıyoruz denizin ortasında. Nerede bulacağız elektriği?
Tabii canım. Hadi gitti, şarjımız bitti.
Heh.
Şarjımız bittikten sonra nereden bulacağız?
Motordan şarj edeceğiz.
Ya akü bitti.
Güneş enerjisi.
Baba akü yok ha.
He. Aha.
Komple yok.
Bak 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 gör gör bak.
Enişte, enişte yüzme öğretiyor.
Bak bak bak. Arkadaşlar bunlar çok zayıflar. Benim işi devralmam gerekiyor. Kusura bakmayın. O yüzden de kamerayı kapatacağım.
Hadi bir sekizli dokuzlu çek de. Liva, Livardinho da olsun
Sabahki gibi şöyle
Evet.
hadi.
onlu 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 onlu.
Evet. Sonra da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Devam edeceğiz.
Of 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 ne asılıyor ha, ne asılıyor ha, ne
Bunu da bir çek istersen.
Aha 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 aha.
asılıyor ha. Bak ne bak göbek ne asılıyor.
Aha iki tane çıkmıştı
Allah aşkına,
Ne
kardeşim.
Allah aşkına iki tane, iki tane, iki tane
asılıyor ha. Oo, sanki on iki tane çekmişim.
Sırf var ya, kameralar oynuyorsun başka bir şey.
ya, iki tane yaptığın yaygaradan utanmıyorsun değil mi?
Bir de balıkçıyım diye gelmiş buraya.
<laughs>
Aha buradan geliyor şimdi bak.
Bak, bak kamerayı kapatacağım.
İki tane de burada var.
İki tane, iki tane ise bak.
Oy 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 abla. Bizde bulaşmaz.
İki, iki tane, iki tane mi?
Kafa atıyorlar.
Hiç yok herhalde.
Karıştırdı mı kopardı.
Kaldıramıyor.
Yok.
Ee,
Gitti altta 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 altta.
Orada orada. Yüzme öğretiyor bana.
he gitmiş. Bak bir tane.
Geldi geldi. Orada.
Neyse arkadaşlar, birazdan görüşürüz yine.
Bir olsun.
Evet arkadaşlar, av bitti.
Bitti.
Evet.
Dönüyoruz yuvaya.
Şu anda dönüş yolundayız.
Güneş tepede, sıcak. Livarlarımız dolu.
Bıngıl bıngıl.
Bereket versin.
Şu şeyle bir kepçeyle bir tane çıkart da görsünler.
Kepçeyle.
Bir şey yapalım enişte.
Bak.
Enişte. Şu, şu kovaya bunları dolduralım. Bunları kovaya dolduralım.
Evet.
Yetmez.
Evet beyler. Şimdi bu sadece bir tanesi.
Bu bir kepçe.
O bir kepçemiz.
Balık var onda.
Buradan bile tutuyor, görüyorsun.
Bu?
Bu ikinci kepçe. Akıyor, akıyor. Hayvanın önünü çevir.
Ne bu hayvan?
Düşüreceksin.
O almaz, ben sana dedim.
Daha dur, daha bu. Daha aa, dökeceksin. Döküyor.
Öbürlüğü var da orada.
Daha bu beyler bili var, daha hala bili var, daha bitmedi.
Daha yeni başladı.
Şaka maka ne kadar tutmuşuz ya. Hiç farkında değiliz.
on beş kilo.
on beş kilo falan.
on beş kilo falan.
Evet. on beş kilo civarında balık.
Falan.
Ama ben bugün yirmiye niyetlenmiştim. Olmadı ki ya.
yirmi yedi o sabahki mevzu olmayaydı yirmi beşi vardı.
Sabah biraz sabah biraz yarım saat geç çıkmamış.
Evet. Sabah şu eniştenin yüzünden,
Hastalıktan dolayı ama.
bu eniştenin yüzünden
Hastalıktan ötürü.
Biraz yarım saat geç çıktık.
yarım saatten dolayı, evet.
Dolayısıyla bir beş kilo fark etti.
Kova doldu reis.
O doldu. Daha biri var.
Şimdi
Bu doldu.
enişte şunları alayım aşağı. Aa, kokan, kokanı buldum.
Aha işte. İşte balık bol olunca, Arap yağı bol olunca neresine süreceğini şaşırırmış ya arkadaşlar.
Kokanı buldum.
İşte balığı nereye koyacağımızı şaşırdım.
Bizim de bir tane içinde balık
Burada düşmüş ve kalmış.
Ha.
kalmış.
Enişte bunu bir önce onu bırak da içi, içi falan pis.
Bırakayım da onu şöyle yaparım.
Ha. İşte bir güzel bir. Lan neresi kokuyor diyoruz ya.
İyi.
Tuzlama olmuş resmen <laughs> orada.
Karnın acıktıysa ye onu. <laughs>
Ee, olmuştur o.
Şey gibi, kuru et gibi.
He.
<laughs> Onlar tuvalete yetişebilir mi acaba ondan sonra?
Boşnak hesabı.
<laughs> Direkt hastane.
Yo, direkt mezarlık.
<laughs> Ha, direkt ölüm fermanı.
Dur mu?
Uskumru ya senin oğlana ya benim oğlana. Kararını ver. <laughs>
Uskumruyu yeğenime götürüyor.
Tamam.
İki tane var galiba.
Ha, iki tane.
Bir tane var da.
Hayır, büyük yemesin de küçük çocuklar yesin.
Gelişim için.
Aynen. Ya enişte sen orada kasa falan mı koydun ki böyle ikide bir çıkartıp çıkartıp koyuyor?
Hay maşallah. Bereket.
Bak bir de saçıyor, yere saçıyor.
Fazlası. Sezar'ın hakkı. Sezar'a veriyorum.
Cam gibi. Heyecanlı balıklar bunlar.
Heyecanlı. Canlı canlı heyecanlı.
Herhalde Nusret'e özendin sen de.
Nusret kimdir?
Tuz sefer gibi.
Hay maşallah.
Ay.
Tekne sezonumuz başlamıştır. Bekleriz arkadaşlar şu balıkları tutmaya.
Evet, duydunuz arkadaşlar. Yani ben size söylüyordum. Bazı arkadaşlar biliyor.
Geliyorlardı o arkadaşlar. İnanmak istemeyen arkadaşlar için.
Şimdi, şimdi ne olduğunu kendi gözleriyle görsünler. Bunlar ufak kova değil.
O Ali Bey, Ali Bey'e ulaşamadım. Ali Bey'i, Ali Bey'i ararsın.
Ha, Ali'ye gönderir bunları.
Ali Bey'i
Peki.
aradım. Dönmedi bana. O hava dört altı verdiği gün çıkmadık ya.
Ha.
Daha sonra birkaç gün sonra aradım. Dönmedi bana. Dönseydi
Evet. Şansına.
yapacak bir şey yok. Nasip.
Bu Dio'nun yirmi kiloluk kovası değil mi?
Aynen öyle.
O yirmi kilo, bu on kilo. Yok yok.
O da on kiloluk yoğurt kovası. Evet arkadaşlar, kıyıda birazdan görüşürüz.
on kilo, on beş, yirmi kilo var burada.
on yedi kiloyla çıktık.
Çıktık açık alanına.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ha, biraz daha yüz dört yüz burası.
Yapacak. Kim yapacak?
İki yapacağım. Bir buçuk. İki yeter mi sana?
Ha, yeter yeter.
Çek elini. Tamam.
Bu biraz daha.
Ha?
Bir yedi yüz. Bu biraz daha.
Evet. Evet, şimdi şeyi söyler misin Rafi Bey?
Neyi söyleyeyim?
Ee, benim üyelerim için e, tekne turunu
Senin
Kiralama, tekne turu.
kiralamayı, evet, duydunuz arkadaşlar.
saatini yirmi beş lira yaparız senin hatırına. Buyur, afiyet olsun. Anneye yengeye selam.
Baş üstüne duydunuz.
Gelenleri bekleriz.
Ben zaten buraya da Rafi Bey'in telefonunu da yazacağım alta. Videonun altına.
Gün içinde arayabilirler mesai saatleri içinde.
Artık siz gün içinde ararsınız.
Ertesi güne randevu oluştursunlar.
Evet.
Ya da hafta sonuna ne istiyorlarsa ona göre
Aynen. Biz kilo tartıp satmaya devam edeceğiz.
Şey yaparsınız. Evet. Siz dediğim gibi ararsınız.
bu balıkları almaya
Devam edersiniz.
Devam. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Saygılar.
Kendinize iyi bakın.